Efendim herkese selamlar olsun. Ee, Aslı Ulusoy bir yazar. Nedir bu Stratonika?
Tonika.
Peki kitabımız ne zaman çıktı Aslı Hanım? Kadınlar günümüzde kadınlığını kullanabiliyor mu?
Yapıldığı dönemlerde mermerden yapılmış bir şehir ama şu anda simsiyah. Ee, Büyük İskender kadar topraklarını genişletmişler.
Efendim herkese selamlar olsun. Biz stüdyoda eğleniyoruz. Çünkü neden eğleniyoruz? Ee, yani kültür düzeyi yüksek olan entelektüel insanlarla sohbet ederken böyle yani yapmış olduğumuz espriyi de hani Amerika'nın soğuk esprileri gibi değil. Biraz biz ısıtarak, pişirerek yapıyoruz. Stratonika gibi.
Evet.
Nedir bu ya? Ee, Aslı Ulusoy bir yazar. E, herkes de çizer. Yani üzerinden çizmek değil de gelecekle ilgili yazmak lazım. Bilgi sahibi olmak lazım. Bu kitap Aslı Ulusoy şey gibi mi? Atlantis'in gizemli e, şehirleri, işte bizim de Muğla'daki o neredeydi?
Muğla yatağında.
Ne? Yatağında, Yatağan'da değil.
Bodrum'a yakın. Bodrum'a yakın.
Tamam, Bodrum'a yakın.
Evet.
Ya işte Yatagan termik santrali.
Bir antik kentimiz. İçinde defne yaprakları var. Defne yaprakları biliyorsunuz başarıyı <laughs> başarı istiyor.
Ne, onu ekince çıkıyor mu? O zaman Bodrum'u yakmayacağız mı?
<laughs> Yok, yakmayacağız.
Bazen Bodrum yanıyor biliyorsunuz. Defne yapraklarınla yanıyor, zeytin yapraklarınla yanıyor.
Evet, evet.
E, ama müteahhitler yakıyor, yabancı değiller.
Çok
Belediye işbirliğini yapıyorlar. Manavgat'ta da öyle. Ama bazen eskiden Mustafa Kemal Atatürk diyordu ki köylü efendimiz diyordu. Ama o da efendiliğini bozdu. Günde e, her gün böyle artık nefis sahibi, ego sahibi. Hatta onlar bile tarlalarını yakıp iki mahsul alsınlar diye artık hem yediğimiz meyvenin hem yediğimiz sebzenin tadı yok gibi geliyor. Peki bunun tadı nereden geliyor?
kesinlikle. Bunun tadı nereden geliyor? Bunun tadı güzel kadınlardan geliyor.
Yani güzel kadınları mı kaleme aldınız?
Mitolojiden geliyor. Ee, güzel kadınları derken antik Yunan'ı e, kaleme aldım.
Bu kitabın içinde Hülya Avşar yok mu?
Yok, Hülya Avşar yok ama Hülya Avşar kadar entrikalı Deniz Akkaya da yok.
Deniz Akkaya var mı? Deniz Akkaya var mı? O masadaki kim var?
<laughs>
Yani Seren Serengil mi, Bircan Bali mi, kim var?
Ona benzeyenler var diyelim.
Ona benzeyenler var.
Beğenler var. Evet.
Yani peki o kraliçeler aslında ülkelerini yönetirken kibirle, e, kaosla mı yönetmişler?
Öyle diyelim de e, hayır. E, sevgiyle yönetmişler.
Sevgiyle mi? Dişiliğini kullanmış mı?
Dişiliğini kullanmış tabii ki.
Biz niye kullanmıyoruz dişiliğimizi?
Tabii ki dişiliğini kullanmışlar.
Peki kadınlar günümüzde kadınlığını kullanabiliyor mu?
Maalesef.
Peki evinde e, hükümdar oluyor mu kadınlarımız?
Yok.
Yani her eşin bir kraliçesi vardır, e, bir adamın.
Değil Seyhan Hanım. Evet.
E, onun kraliçesi olması için bir rehber kitapta olabilir mi bu?
Elbette olabilir.
Peki o zaman lütfen anlatın.
Tabii ki. <laughs> Tonika.
Nedir bu stratonika?
Stratonika e, Antik Yunan'da e, yaşamış olan Selevkoslar, Selevkos İmparatorluğu'nun e, zalim hükümdarı.
Hı hı. dört yüz yıl falan mı sürmüş?
E, iki bin yıl, milattan önce iki binli yıllara dayanıyor bu.
Kaç yıl sürmüş hükümdarlıkları?
Hükümdarlıkları bir şeye kadar sürmüş, bir e, yüz yıla kadar falan sürmüş. Yani bayağı uzun sürmüş hükümdarlıkları.
Sürmüş. Evet. Kalabalık mıymış bunlar?
Çünkü bu babadan oğula e, kalabalık derken babadan oğula tabii savaşlarla, savaşlarla genişletmişler.
Bunlar kalabalık mıymış? Yani e, hükümdarlıklarla, savaşlar vesaire, topraklar vesaireler. Hı hı. Hı
Ondan sonra babadan oğula geçen bir sistem var. E, Büyük İskender kadar topraklarını genişletmişler.
hı. Alexander kadar.
Büyük İskender, Alexander kadar.
Hı.
Tabii tabii.
Ben bu arada Yunanistan'da Alexander Poli'de evim var.
Alexander'dan, evet evet Alexander'dan <laughs> sonra zaten ileri geliyorlar bunlar. Ondan sonra gelen imparatorluklar. Dört tane imparatorluk.
Alex, Alexander Ulan Batur'a kadar gitmiş. Yani Türklerin toprak bastığı yere kadar gitmiş.
Tabii tabii. Bunlar da e, Antik Yunan'dan, şeyden, Antakya'dan başlayıp aslında hikayenin başlangıç yeri Antakya.
Hazar'ı geçmiş adam. Antakya. Nasıl bir enteresan bir yer değil mi Antakya?
Antakya'dan çok.
Yani medeniyetlerin bir sürü yerin böyle e, sanki o topraklarda her şey cereyan etmiş. Bütün dinler tamam. Kudüs ve o Arap Yarımadası işte e, Kudüs bölgesinde işte o Mısır'dan geçişler, o Kızıldeniz'i geçişler, o silsileyi biliyoruz.
Tabii tabii.
Ama zannediyorum durdukları alanda Hatay olmuş değil mi?
Evet, evet.
Hatay'da bütün medeniyetlerin,
Evet, bütün hepsi. Hepsinin ortak noktası.
mesela Hatay'da şey de var.
Ee, yani
E, hermafroditler çok biliyor musunuz?
evet, evet.
Hermafrodit yani hem kadın hem erkek olan, e, zannediyorum yüz binde üç falan oradaki oran.
Hı hı. Tabii tabii.
Yani bu da neye tekabül ediyor?
Hı hı.
sıfır nokta binde sıfır nokta otuz. Çok tehlikeli, aman dikkat edin. Yani sonradan olan bir şey değil, genlerden olan bir şey.
Kesinlikle.
Peki gen, bunların genleri nereye gitti?
Kesinlikle.
Yunan, Yunan mı bunların genleri?
Bunların genleri Yunan.
Peki. E,
Ama burada Doğu kültürüne ait e, şeyler de var, esintiler de var. İran özellikle.
ben Türk değil ama bunlar. Bunlar Yunan.
Bunlar Yunan, tabii Antik Yunan'dan geliyorlar.
Yunan.
İskender'den sonra geliyorlar. Helen, Helen, Helenistik tabii.
Helenler. Helenikalar.
Tabii tabii Helenikalar.
Hmm, Helenikalar.
<laughs> Helenikalar.
E zaten Yunanlara Helenikalar derler ya, Helenler.
Evet, evet, evet.
Helenler. Nasıl bize Osmanlılar diyorlar, onlara da Helenler diyorlar.
Kesinlikle. Helenler diyoruz.
Peki.
Çok güzeller. Böyle E, bilmiyorum hani başka antik kentlere falan gittiyseniz Afrodiasas.
Yunanları çok beğenmiyorum. Çok güzel değiller. Bizim kız kadınlarımız çok daha güzel. İşveli karılar. Evet, yatakta filan e, erkek arkadaşlarımdan çok dinledim. yedi sekiz yılda orada yaklaşık olarak ev sahibiyim. yirmi yıldır da filan devamlı olarak Yunanistan'a gidiyorum.
Evet,
Ben hep bir armatörle evleneyim isterdim.
evet.
E, aman be, e, bu işte sirtakiler oynayayım vesaire ama onların iş dünyasına girince Türklerden çok nefret ettiklerini görüyorum. Ondan dolayı da hayatıma bir Yunanlı sokmadım.
Evet, o kültürü, o şeyi evet iyi yapmışsınız bence de.
İyi yapmışım. Peki buradaki buradaki kadın ne yapmış?
Bence de iyi yapmışsınız. Buradaki kadın e, şehre bir kere adını vermiş. En önemli özelliği o. E, zarifliğini kullanmış. Hani e, seksiliğini kullanmış diyeyim ben.
Stratonikia. Hı hı.
Onu kullanmış. O zalim hükümdarı e, elde edir, elde edip ondan sonra ama e, oğlu da aşık oluyor.
Dile dize getirmiş herifi.
E, tabii aynı kadına aşık oluyor.
Aynı kadını.
Üvey annesine aşık oluyor.
Eyvah eyvah.
Ve e, orada bir karar vermesi gerekiyor imparatorun, Selevkos Nikator'un. E, o kararı da verirken bayağı bir zorlanıyor. Çünkü imparatorluk mu ilerlesin yoksa sevdiği kadın mı elinden gitsin?
İmparatorluk ilerlesin diyor.
O da zaten o yönlü kararını veriyor ve bunları bindiriyor e, gemilere, e, gönderiyor.
O zaman sevdiği kadını oğluna veriyor.
Diyor ki başka bir yerde kendinize ait bir imparatorluk kurun, bir ülke kurun, orada şey yapın, hani gözümün önünde olmayın diyor.
Ha, acı da çekmeyeyim diyor.
Tabii acı da çekmeyeyim diyor.
Hatun'la birlikte olmuş mu peki?
Ve bunu elde ediş tabii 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 üvey tabii oluyor.
Aşk yaşamış mı? Birlikte oluyor. Vay be.
Tabii ki tabii ki.
Öldürmek yerine oğluna veriyor.
İlk eşi öldükten sonra oluyor bu Seyhan Hanım.
Vay be.
İlk eşi ölüyor. E, ilk anne.
Ama bu hatunla da birlikte oluyor.
Tabii tabii.
Vay şerefsiz herif.
<laughs>
Oğluna verdi. Ben vermem kimseye.
Ama önce o evleniyor. Oğlu aşık oluyor üvey annesine.
E kötü. Ben öyle bir çocukta...
Yani ve öyle bir aşk ki böyle yataklara düşüyor.
Yani
Kara sevda çekiyor yani.
ya kara sevda da olsa aslanım insan <laughs> evladına e, birlikte olduğu altındaki karıyı sunar mı?
Evet. Evet.
Sunmaz.
Susmaması lazım ama işte yapı yapmış.
Sunmaması lazım. Demek ki işte Yunanların kanında da böyle bozukluk var kardeşim. Ben biliyorum işte bunun için ben bir Yunanlı adam sevmedim diyorum.
<laughs>
Peki bu hikaye, bu hikayenin kahramanı Hatun.
Ay çok güzel. Evet. Evet.
Daha sonra bu herifle oğlunla evleniyor mu?
Stratonika. Evet. Evleniyor.
Çocukları oluyor mu?
Oluyor.
Yani bir nevi ee, peki bu adam kralın bundan çocuğu oluyor mu? Başka?
Tabii. Oluyor.
Çok güzel be. Ne kadar güzel. Bir de bir insanlara bir bazen böyle Anadolu'daki bu tarz böyle ensest ilişkiler demeyelim de akraba evliliklerine böyle e, karşı çıkanlar var.
Tabii. Evet.
Bakın bakın Yunanlar ne halt etmiş. Biz bunların yanında edepliyiz demek de var.
Kesinlikle.
Bizim hiçbir padişahımız böyle oğluna karıyı sunacak falan.
Kesinlikle.
Keser kafayı gider.
Yok, böyle bir şey olmaz zaten Osmanlı'da.
Ondan mı acaba Yunanlılara böyle nüfusu bu kadar oldu? Eğer kesselerdi tamamen bir milyon falan kalacaklardı. on üç milyon Yunan nüfusu da gidecekti. Öyle bakmak lazım.
Kesinlikle. Evet evet doğru.
Yani e, adamlar bu kadar genişlikle bu kadar nüfus patla, patla, patlatamamışlar.
Doğru. Tabii.
Ama biz zaten Cumhurbaşkanımızı dinlediğimiz için bir de Cumhurbaşkanımızın üzerine üç de etmez beş tane dedikleri için bizim sinsilimiz şükür olsun zühriyetimiz de kabarcık. Peki bu hikayelerin içerisinde diyor ki burada bakalım şöyle bir defne yaprakları konmuş filan, ilginç yani.
Evet. Evet. Hı hı.
Ee, Selevkos hamam mı?
Yani başarıyı simgelediği için
Gece hamam sefası öyle mi?
evet. Evet.
Hamama mı atıyor karıyı?
<laughs> Yok, hamam atmıyor. Onlar da biliyorsunuz Yunanlarda, Antik Yunan'da hamam kültürü fazlaca olduğu için hani hamam yıkanma.
Hamam kültürü evet işte orada e, orada yıkanırlar, kokular sürerler, güzelleşirler.
Ondan sonra Roma'da evet, evet.
Orada killer yaparlar. Bütün Helenik hatunları zaten seksapalitesini konuştursun diye hamamdan çıkma. <laughs> Hatta bizim onlara şarkımız bile var. Hamam tası gümüşten, gerisini biliyorsunuz siz o işten. Peki her şey çok güzel burada kitap.
Ay çok güzel. Evet, evet, evet.
Kitap toplam kaç sayfa?
iki yüz otuz sekiz falan yani iki yüz elliye yakın.
Tam bir kitap bu ya.
Tabii tabii.
Kısa böyle bir öykü falan değil.
Tabii. Değil, değil.
Peki bunun devamı gelir mi?
Değil. Ee, bunun devamı gelmeyecek. Ee, daha uzaklara gideceğim. Biraz Kızılderililerden etkileniyorum. Onların kültürlerinden, yaşam kültürlerinden.
Uzaklara mi, mi?
Yani Amerika'ya doğru gidiyorum daha şeye.
Ama gitmeye gerek yok ki, Asya'dan gitmişler ya zaten kim, kim eski çıkarsa zaten bu Türk diyoruz.
<laughs> Evet. Kızıl Kızılderilileri.
Kızılderililer Türk'tü efendim. E, Poponatular yani Afrika kökenli <laughs> onlar da Türk'tü.
Evet. Evet.
Nereden olsa biz bir yerden geçirmişiz herhalde nüfusumuza, bizim demişiz.
Onların böyle şamanik e, özellikleri, şifacı özellikleri falan.
E zaten şamanizm Türklerin, Türklerin de atalarında.
Onlar çok etkileyici Seyhan Hanım.
Aslında Kızılderili ritüellerinle e, şaman ritüelleri birbirine çok yakın.
Çok benziyor.
Kızılderililerin hakikaten Türk olma ihtimali var. Mesela Ulan Batur'dan karşı tarafa, mesela dünya yuvarlak olduğu için Amerika kıtasına bu taraftan böyle gittiğinde e, o Grönland Yarımadası'nın falan oralardan aradan böyle oralara bile sıçramış olabilir bu Türkler.
Tabii. Hı hı. Tabii tabii.
Yani biz acaba dünya Türktü de biz haberimiz mi?
Yani.
<laughs> Peki Kızılderililere gideceksiniz.
<laughs> Evet, Kızılderilileri yazıyorum şu anda.
Bu, bu Kızılderilileri yazmadan şunu bana anlatsanıza.
Araştırıyorum.
Bu, bu öykü e, bu yaşayan ülkede şu anda o yaşayan ülke hala var mı?
Hı hı. Evet, evet.
Kalıntıları yani bize var.
Kalıntıları var, tabii ki var.
Peki halen muhafaza muhafaza etmiş miyiz biz?
Var ve şu anda kazılıyor da. Devam ediliyor. Etmiş ama e, ş-
Genelde bizim köylülerimiz çok iyidir yani kazarlar, yabancılara satarlar, bütün dünyadaki müzelere yardımcı olurlar işte sikkeler karşılığında bir sürü sikke çıkarıyoruz, diyemiyoruz yani.
e, evet, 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 evet. Tabii, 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 tabii Seyhan Hanım.
Niye bunlar satılıyor?
Biz tarihimizi neden sat
Yani biz tarihimizde pek kıymetini bilmiyoruz.
bilmiyoruz. Ama herifler müze yapıyor, bir de para kazanıyor.
Bence onunla alakalı. Şu anda da öyle.
Herifler bizi gösteriyor, para kazanıyor. Biz de oradan köylümüz, işte oradaki jandarmalar, oradaki polisler işbirliği de yapıyorlar.
Yani
Maalesef bu tür yakalanıyor zaten böyle, yakalanıyor ve tutuklanıyor bu şerefsizler yani.
ve bu evet, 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 evet.
Cezaları bile arttırılmalı bana göre.
Ve şöyle bir şey var e, Seyhan Hanım, bu şehir yapıldığı dönemlerde mermerden yapılmış bir şehir ama şu anda simsiyah. Neden? Çünkü oralarda bir e, şey yapılmış, bir termik santral kuruluyor ve incirleri falan çok güzel, böyle incecik e, kabak inciri gibi incirler falan yetişiyormuş.
Ya
Şu anda maalesef yok yani, e, kapkara, yani kapkara bir şehir oldu yani bembeyaz bir şehirken.
termik santralden dolayı yalnızca yani köylülerin veyahut da e, devletin kolluk görevlilerine işbirliği yapan dümbüklerin, bunları satan uyduruk antikacılar olarak gezen, aslında tarih satan o şerefsizlerin dışında bir de termik santrallerden dolayı birçok özel yerimiz de gidiyor.
Evet, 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 evet. Biz çok çok üzücü yani, birçok antik kentimiz böyle ya termik santrale kurban gidiyor ya da baraja kurban gidiyor. Yani baraj yapılıyor. Ee, biliyorsunuz o.
Yanından yapılsın, olmuyor muymuş?
Yani yanından yapılsa, keşke yanından yapılsa zaten.
Ama iç, iç, üzerinden geçsin deniyor ki acaba hani su gelirse yeşerir mi diye mi yapıyorlar?
Keşke. Yani. Yani herhalde <laughs> belki de öyledir.
Süleyman Bey Demirel bile yani bu barajları yaparken dikkat ediyordu.
Belki de.
Siz mi dikkat etmiyorsunuz arkadaşlar?
Evet, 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 evet.
Yani biraz etmek lazım demek lazım.
Biz e, maalesef kıymetini bilmiyoruz. Yani mesela e, Ağrı'daki,
Kıymetsiz miyiz biz? Biz kıymetsiz bir millet miyiz? Yoksa kıymet, kıymet harbiyemiz yok mu?
yani belki de fazla mı olduğundan,
Yoksa yok biraz harbiye üzerinden geçmesi mi lazım?
yani biraz harbi üzerinden geçse iyi olur.
Geçmesi lazım. Yani harbiye derken as, askeri disiplinden bahsediyorum.
Yani çünkü evet, evet, evet.
E, askeri disipline olan bir e, toplumun, mesela Rus kültüründe vardır bu. E, Sovyetler Birliği döneminde e, çok uzun yıllar bu eski kültürlerine sahip çıksınlar diye köylüleri, möylüleri, herkesi e, çalıştırarak mevcut olan o eski onlara miras kalanları toparlamışlar, yeni nesle, yeni jenerasyona sunmuşlar.
Hı hı. Tabii.
İşte harbiye terbiyesi askeri disipline edebilmek anlamında söyledim.
Evet, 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 evet.
Yanlış anlamayın. Peki bu kitapla ilgili e, defne yapraklarını niye koyuyoruz?
Evet. Defne yapraklarını ben biraz e, hani simge eve <laughs> satarken çıkmıyor ama ben imzalı olarak yaptığım zaman içine birkaç tane koyuyorum.
Çok da severim ben. Satarken de içinden mi çıkıyor?
E, biliyorsunuz defne yaprağı hem başarıyı simgeler. Mesela Antik Roma'da yok defne yaprağı.
Bu zeytin yaprağı mı? Bu da mı defne?
Defne yaprağı o. Hepsi defne yaprağı onların. Yani birkaç tane.
Benziyor ama. Çok güzel. Aralıklara okuduğun yere koy gibi.
E, zeytin yaprağı biraz daha ince oluyor Seyhan Hanım. Biraz daha e, ovale falan.
Hay termik santral üzerinden geçmiş zannettim.
<laughs>
Kalınlaştırmıştır artık, okside olmuştur diye düşünerek.
Kesinlikle.
Peki bu hikayede kahraman, bana lütfen, sizi hiç kesmiyorum, bana bu hikayenin kahramanını önce anlatın, sonra size ikinci soruyu soracağım.
Evet. Evet. Evet.
Daha sorulara yeni başlıyoruz.
<laughs> Bu hikayenin kahramanları, üç tane kahramanı var.
Buyurun.
Bir baba var, Selevkos Nikator.
Tamam.
Bir oğul var, Antikos. Bir de e, Stratonis var. Bir de ilk e, eşi var, Epeme e, var.
Kadın.
E, o da kadın, o da ilk eşi. O, zaten onunla başlıyor.
İmparatorun.
Antakya'da başlıyor demiştim ya hikaye.
İmparatorun.
Orada başlıyor.
Bunlar alıyor gidiyor
İmparatorluk. Bunlar işte e, ilk başta Antikos, e, Antakya bunların baş şehirleri oluyor, başkentleri oluyor.
memleketlerine, yeni kurdukları şehre.
İşte Epeme'nin zamanındayken. Epeme sonra biraz e, şeyci bir kadın, savaşçı bir kadın. Böyle ayaklarının üzerinde durabilen bir kadın.
Zeyna gibi.
Yani evet, ona <laughs> biraz benziyor. Evet, öyle diyebiliriz, Zeynep'e biraz benziyor. E, Stratonis de daha yumuşak, daha zarif bir kadın. Ee, dişili biraz daha ön planda.
Dişiliği ön planda olan. Ondan dolayı da zaten oğlu etkileniyor değil mi?
Evet, yani oğlu e, etkileniyor.
Oğluna, biraz önce söyledik, oğluna git diyor, başka bir yerde kur diyor. Kurmuş oldukları o neresi?
Kent işte Stratonika. Stratonika'yı kuruyor Antikos.
Ka- babasının karısını alıp.
Strat evet evet Stratonika'ya kuruyor. Stratonis olarak kuruyor.
Ha, Antakya'dan gidiyor, yeni bir şehir olarak buraya geliyor. Peki
Ama bu e, şeyden sonra oluyor. Anne öldükten sonra oluyor. Yani ilk, ilk eş öldükten sonra oluyor Epeme. Ama Epeme'nin varlığında da varken de sağken de e, biraz şey, ilişkileri falan var.
ilişkilerim var mı?
Babanın ilişkisi var.
Peki evleniyor mu baba?
Selevkos'un. E, o ölmeden evlenmiyor. Epeme öldükten sonra evleniyor Stratonis'le.
Ya orada da tek nikah var. <laughs> Ya bizde niye dört tane var diye ben şimdi söyler miyim?
Evet, evet. Sonradan evleniyor onunla. <laughs>
Söylemem. Erkeğin elinin kiridir diyelim geçelim. Muta nikahına kadar da gitmeyelim ama. Peki, evet.
Ee, ondan sonra işte ilk başta anlamıyor yani Antikos'un e, şey olduğunu, yani kara sevda çektiğini.
Bu anti, anti, antikos, hep böyle derler biliyor musunuz?
E, Antikos, birinci Antikos.
Antilikukas diye. Demek ki bu antiden geliyormuş. Yani herifin zaten anti, muhalif, bakın adında saklı.
<laughs> Evet,
Ulan şerefsiz, babanın karısı alınır mı derler adama da. Biz demeyelim.
aynen.
Şimdi koca imparator olmuş herif.
<laughs> O şekilde.
Yani yarın öbür gün olur ya, biz bu sanal vizyon içerisinde gidip öbür dünyaya göç ettiğimizde bu fani dünyadan geçerken herif oralarda da imparatorum imparatordur.
Ama
Kafamızı kesmesin.
ama Selevkos kadar güzel yönetememiş. Yani Selevkos daha büyütmüş toprakları.
Hani baba daha büyütmüş topraklarını, daha genişletmiş.
Öbürü oğlu
Oğlu o kadar yapamamış. Yani yapamamış.
yapamamış ama onu o da bir şehir kurmuş. O şehirde yaşayanlar olmuş.
O şehirde yaşamış tabii tabii. Çok güzel bir şehir kurmuş.
Babadan da az uzaklaşmamış yani.
Tiyatrosu falan olan.
Antakya ile e, Muğla'nın arasında kaç kilometre var?
Tabii. Tabii.
dört yüz dört yüz elli kilometre var.
Tabii.
Yani bu insan yoluyla bir ayda kabileyle giderler.
Tabii. Tabii tabii. Tabii tabii öyle.
Zaten Kemal Bey ondan dolayı asfaltlamamış olsaydı Sayın Cumhurbaşkanımız double yolu daha az yürürdü de dua etsin Tayyip Bey'e Bolu Tüneli'nden falan geçtiler de çabuk geldiler. Peki, evet buyurun.
Ondan sonra işte eee,
Aldılar, şehri kurdular.
alıyorlar, şehri kuruyorlar. Eee, işte orada e, evleniyorlar. Eee, hani onların dini geleneklerine göre falan o şekilde oluyor.
Ortodoks. O zaman Ortodoks mu bunlar?
Yok, Ortodoks değil o zaman.
Değil.
Eee, çok çok tanrılı.
Tek tanrılı din.
Zeus falan var.
Ha işte, hayır, tek tanrılı işte her biri e, bir sürü tanrıları var ama her biri de bir kendilerini bir tanrıya kurban ediyorlar ya.
Ha, tek tanrılı. <laughs> Evet. Evet, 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 evet.
Gene tek tanrılı ama aslında çok tanrılı zamanda tek tanrılı yaşam süren tipler.
Tek tanrılı. Evet.
Bu imparatorlar filan tek bir tanrıya inanıyor.
Evet. Hı hı.
Yani o ondan gücünü alıyor. Tanrılar, e, Tanrı Helan'da uyduruyorum alıyor.
Aynen.
Öbürü bilmem kimden alıyor. Zeus'tan alıyor falan böyle.
Evet. Zeus zaten baş tanrı onlarda.
Ben alsaydım acaba o zaman kime tapardım?
Yani
Bir Eros'a filan tapardım herhalde. Eros da beni görmüş olsaydı ooo kurtarmıştık.
aşk
Ekonomiye ekonomiye katkımız olurdu o tarihte. Peki kitabımız ne zaman çıktı Aslan?
iki bin on dokuzda çıktı.
iki bin on iki, iki yıl oldu.
Ama iki yıllık bir araştırmanın sonucunda çıktı. İki yıl boyunca.
Öyle hemen oturayım da Google amcadan yararlanayım filan değildim.
Yani böyle yok aldı, yok değil.
Muğla'ya, olayın yatağına kadar gittiniz mi?
Araştırmalı. Tabii tabii. Oraya kadar gitti.
Yatağına girdiniz yani.
Tabii. Tabii ki.
Yata
<laughs> Yatağına.
Kralın yatağına değil canım.
<laughs>
Yataganda yani bu. Ama hemen böyle hemen Köyceğiz'e yakın işte be.
Bodrum'a yakın.
Hani o termik santraller falan böyle para indirmeler, operasyonlar yapılırken termik santral yapılıyor da hani o bir tane pijamalı adamlar böyle Obelix, Mobilix bilmem ne diye yürüdüler ya köylüler. Köylüler bile uyandı. Bizim kıçımıza bunu mu sokuyorsunuz dediler. İşte o, o yatağın. O yatağına gitmiş. Siz de hemen her yeri yanlış anlıyorsunuz. Yani aslında köylüler ee, daha fazla sahip çıkıyorlar. Bakmak lazım. Değerlendirmek lazım.
Kesinlikle çünkü mesela Afrodias, Afrodiasas var Denizli'de antik kent. Orada eee, şu an rahmetli Ara Güler tesadüfen eee, fotoğraf çekerken kayboluyor ve kaybolduğu zaman bakıyor bir şehir, eee, antik şehir buluyor. Köylüler böyle koymuşlar, eşeklerini falan bağlamışlar. Ondan sonra taşıyorlar, şey yapıyorlar falan. Evleri falan yapmışlar orada.
Ama gene ama Aslı Hanımcığım yani iyi gene köylümüz eşeği bağlamış.
Evet.
Bizim eşekler e, oraya e, santral yapıyorlar. Hangisi eşek şimdi?
Evet, evet, evet.
Biri eş, hangisi? İki tane eşek var yani. Biri köylünün eşeği, bir de oraya Yıkın burayı önemli değil diyen veyahut da onları satan eşekler.
Yani.
Şimdi iki tane eşek modeli var yani.
Evet ama bunlar tabii ki e, kendileri için kullanıyorlar eşekleri yani yani.
İyi yapmışlar. Hiç olmazsa eşek, eşekler o güzel şehirleri eşekler.
Evet. İşte Ara Güler bunların fotoğraflarını falan çekiyor. Ee, sena, yok eşekle yani köylülerin oradaki yaşantılarını görüyor.
Eşeklerin. Evet.
Hani antik şehirle birlikte. Sonra bunları böyle e, yetkililere falan gönderiyor. Burada bir antik kent var. Hani burayı kazalım falan diye. Kimse oralı olmuyor, ilgilenmiyor. Sonra Amerikalara falan gönderiyor. Hani oradaki hani arkeologlara falan gönderiyor. Burada bir antik kent var diye. Oradan bayağı bir e, talep alıyor.
Talep oluyor.
Sonra işte e, şu an mezarı falan da var. Cüneyt e, Erim e, diye bir arkeolog o kazıyor. Oraya adıyor kendisini. Afrodiasas, Afrodit antik kenti. Orada kazılara falan başlıyor falan.
Çok önemli bir antik kent.
Orada ölüyor.
Biliyorum ben.
Tabii tabii Afro, Afrodit'e adanmış.
Ben biliyorum da merak etme. Evet.
Güzellik tanrıçası biliyorsunuz Venüs.
Orada orada onun e, yıkanmış olduğu hamamlar, işte orada e, kendine böyle e, merdivenlerle çıkılan böyle e, orada güzellik ve orada çamurlar falan yapıyorlar.
Evet, evet, evet. Hı hı. Tabii tabii. Çok güzeldir.
Çamur falan satıyorlar şimdi.
Ben çünkü
Aslında turizmle ilgili o kadar güzel yerlerimiz var ki maalesef ki işte böyle Aslı Hanım gibi değerli böyle e, yazarlarımızın böyle hayata biraz daha renk katsınlar diye içinde aşkın da olduğu, aşk olmazsa okumayacağınızı bildiği için önce aşkı anlatalım diyorlar.
kesinlikle
Aşkı dinlerken hiç olmazsa da şehirden haber olsun diyorlar. Peki.
aşk olmazsa olmuyor.
Evet.
O illa illa konulması gerekiyor okunması için.
Peki e,
Seviliyor çünkü beğeniliyor.
bu ihanetçi evladın anası, yani üvey anasını alan herifin çocukları olmuş mu daha sonra?
Ee, şimdi şeyden oluyor zaten Antikos'la Stratonik, Stratonis'in oluyor. Onların oluyor.
Tamam, onların o...
Ondan sonra şeyin de oluyor ondan. Ee, babanın da oluyor. İlk etapta baba evli olduğu için bilmiyor çünkü Antikos'un oğlunun sevdalandığını bilmiyor, aşık olduğunu ona. Ee, Stratonis'e.
Ama adam aslında nasıl?
Gözünün önünde eriyor. Yani böyle e, kilo kilo kaybı falan oluyor. Halüsinasyonlar görmeye başlıyor. Her yerde böyle Stratonis, Stratonis onu sayıklıyor böyle. E, tedavi falan ettirtiyor onu o zamanın imkanlarıyla falan ama şifa bulmuyor. Sonra bir e, Mısır'dan, İskenderiye'den o taraftan bir e, hekim, hekimbaşı o- onu getirtiyorlar. Sonradan Selevkos'un baş hekimi oluyor. O tespit ediyor onu.
E, yani ona sevdalandığını, hani ona aşık olduğunu.
Bilinçaltında e, Sayın İmparatorum karınız var, oğul, oğlunuz ona yanık diyor.
<laughs> Hani ilk başta bilmediği için, e, bilemediği için e, Selevkos, hani Antikos'un oğlunun e, eşine sevdalandığını, aşık olduğunu.
Adama bunu, adama bunun hesabını da kimse soramıyor imparator. Şimdi olmuş olsa
Sonra işte bir karar vermesi gerekiyor. Ee, az önce de söylediğim gibi hani imparatorluk mu ilerlesin yoksa e, aşkıma aşkına mı sahip çıksın? Orada bir karar veremiyor.
ne kadar acıdır biliyor musunuz aslanım?
Çok.
Adam ee, nikahlı karısını oğlunla ilgili aslında acı da olsa gözümün önünde olmasınlar, oğlum yaşasın diye yolluyor.
Evet, evet, evet. Oğlu yaşasın diye çünkü ölüyor.
Öbür tarafta ve kimse hesabını sormuyor.
Yani ölüme doğru gidiyor.
Aslında ayıp bir şey yapıyorlar. Bugün olsa ayıplarlar.
Evet, evet. Tabii bugün olsa öyle.
Ama mesela biz ayıplayacak şeyleri bilmiyoruz. Mesela e, Adnan Menderes'i yok efendim kasasından kadın kilosu çıkmış diye yargılıyoruz.
Hı hı. Evet. Yani, yani,
Maalesef görüyor musunuz? Yani o donun oraya neden girdiğini veyahut da düzmece bir don mu diye sormuyorlar. Millet karısını veriyor. Ve kimse hesap sormuyor.
yani.
Bir de öyle bakmak lazım.
Değil mi? Değil mi?
Aslında hesabını sorulacak insanlar onları yargılayanlar.
Kesinlikle.
Ya kimi kastettik?
Kesinlikle Sayın.
Adnan Menderes'i yargılayanlar. İşte yıllar sonra yargılanıyorlar ve adamın yıllar sonra kahraman olduğunu ve bu ülke için faydalı bir adam olduğunu, faydalı bir başbakan olduğunu e, düşünüyoruz.
Evet.
Bu herif faydalı olmuş mu?
He, faydalı olmuş derken
Faydalı olmuş mu bu adam? Daha sonra Antikos.
yani o işte büyütememiş, çok fazla genişletememiş toprakları.
Topraklarını genişletemiyor.
Yani genişletememiş. Yani çünkü o
Kadını var ya dumur etti.
hani büyütememiş.
<laughs> Kadını var ya dumur oldu. <laughs> Kadın soruyor, yani ne içtin ki diyor. Yok ben çay içiyorum, beyaz çay içiyorum. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımızın sağ olsun her seçimde e, vatandaşımıza dağıtmış olduğu o çaylar benim de elime geçti.
Evet.
İçince böyle olmuyor, haberiniz olsun. Efendim çok teşekkür ederim.
Ay çok güzel. Ben teşekkür ederim.
Devamını nerede izlesinler? Kitaptan.
Ee, tabii kitaptan.
Çünkü hayal, bu güzel hayal kahramanını e, Aslı
İmzalısına da bana ulaşabilirler. Defne yapraklı, Yasemin çiçekli falan. Çünkü ona Yasemin çiçeğim diye hitap ediyormuş yani. Ve portakal çiçeğim diye söylüyor.
Hatun var ya, Hatun var ya, ruhuna geçirmiş kitabı. Haberiniz olsun. Yani kitabı ben daha okumadım. Sizle birlikte okuyacağım. Ama şunu biliyorum ki bunu okuduğumda herhalde onun ruhuna kapılıp düşünsenize defne yapraklarınla falan ben böyle bir Afrodit mafrodit oluyorum. Şeref verdiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
E, sürçülisan eylediysek affola hepinizden tabii ki. Sevgiyle kalın.
Estağfurullah, çok memnun oldum. Çok mutlu oldum.
Çok teşekkür ederim. Tutalım böyle kitabımızı. Gel yanıma bacım.
Tabii ki.
Şöyle.
<laughs> Allah.
Allah! Antikos, Mantikos, STRATONİKEİA.
Şeref verdiniz. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum Seyhan Hanım.
Hoşça kalın. Çok keyifliydi.
Çok